Fransız sporcu Valentin Delluc, Kapadokya'da 2600 metre yükseklikte sıcak hava balonundan yaptığı atlayışla bir ilki gerçekleştirdi. Nevşehir'de Kapadokya'nın başkentine yerli ve yabancı turistlerin ilgisi her geçen gün artmaya devam ediyor. Turist akınına uğrayan Kapadokya'nın büyülü doğası, peri bacaları ile görsel bir seyir zevki verirken dünyaca ünlü sporcuları da cezbediyor. Son olarak Kapadokya'ya gelen Fransız sporcu Valentin Delluc yaptığı sıra dışı atlayışla gündeme oturdu. Fransız sporcu speed flying sporunda bir video projesi için Kapadokya'da bir sıcak hava balonu ile önce 2600 metreye kadar yükseldi, sonra kendisini boşluğa bıraktı. Çılgın sporcu Valentin Delluc'un atlayışına ait görüntüler sosyal medyada kısa sürede yüz binlerce kişi tarafından izlendi. Delluc'un Uçhisar Kalesi, Aşk Vadisi, Kızılçukur Vadisi ve Zelve'de paraşütle yaptığı sıra dışı macera dolu uçuş görüntüleri büyük beğeni aldı.